Arkadaşlar merhaba. Hilal Şahin'le birlikteyiz. Kendisi benden 3D Max eğitim aldı. Mimar mesleği de. Hilal Hanım, memnun kaldınız mı? Onu sorarak başlayayım.
Çok memnun kaldım gerçekten.
Hı hı.
Çünkü ben bir defa daha Max öğrencilik zamanında almıştım ama çok yeterli olmadı.
Hı hı. Ha, kurs almıştınız.
Bir de çok gözümde büyütüyordum yani tekrar nasıl yapacağım, hani uzun zaman gerekiyor diye düşünmüştüm.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Buraya da zaten sürenin kısa olmasından dolayı geldim.
Hı hı. Hı hı.
Yani çok çok yetiyor zaten süre.
Hı hı.
O yüzden memnunum. <laughs>
Tamam. Ya 45 saat yeterli mi diye sormuyorum o zaman.
Evet, çok çok yeterli.
Zaten açıkladınız onu. Peki galerimizdeki renderlar seviyesinde alabilecek duruma geldiniz mi? Yani kaliteli renderlar alabiliyor musunuz?
Yani alabiliyorum. Bir ilerleyen zamanlarda yani kendimi hani pratik yaptıkça daha da çok iyi alacağımı düşünüyorum açıkçası.
Hı hı. Geliştirdikçe daha da. Hı hı.
Tabii bu çalışmayla da alakalı yani.
İnşallah. Tabii aynen aynen.
Siz sadece altyapıyı gösteriyorsunuz ki o da çok yeterli oluyor.
Hı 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 hı. Hı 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 hı.
Mantığı oturtmak önemli olan.
Aynen mantığı zaten oturtmazsanız 3 sahne yaparsınız.
Gerisi. Hı hı.
Dördüncüde nasıl yapacağım diye bakıyor öğrenci bilmediği için.
Aynen.
Mantık oturursa ama yapabiliyor. Hangi sahneyi koyarsanız koyun.
Evet.
Memnunsunuz o zaman.
Evet, memnunum.
Tavsiye eder misiniz?
Herkese tavsiye ederim gerçekten.
<laughs> Ben de çok memnun oldum tanıştığıma.
Ben.